Arkadaşlar, ben Efe. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PKX'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrardan arkadaşlar evleri likelayacağız. Şurada bir ev gördüm, hemen ona gitmek istiyorum. Diğer bölüm çok güzel olmuştu. Beğenmiştiniz yani, az biraz like da olsa. Kanalımda çok fazla düştü. O yüzden like atarsanız çok çok mutlu. Beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen bir eve girdim, gördüğünüz gibi ev çok güzeldi. Dış görünüşü ikinci ev mi ya da üçüncü ev mi o bilmiyorum. Eve girdik. Oo, eve bak. İnternet kesintisi veriyor. Tatil evi bildiğiniz. Aynen burası tatil evi ya. <laughs> Otele geldik sanki. Buraya buradan mı geçiliyor? Bak tuvaleti şuraya kapıda bir alanı yapmış. Güzel güzel. Çok şey de değil. Otel gibi bir ev yapmış. Bu ne? Vay, burası küvet. Çıksana. Küvete çıkmıyor herhalde. <laughs> Burası da küvet oluyor. Zaten buradan da geçiliyormuş. Ama buradan çıkmıyor diyelim. Çıkmıyormuş. Burası neresi? Dolaplar falan var. Mutfak herhalde ayarlamış. Üst katı var buranın. Hemen çıkalım. O oda var bir tane. Evini çok sevdim yalnız. Siz de hangi evi daha çok sevdiğinizi aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Girdim. Evine bayıldım. Tamam, bu eve like atarım. Burası arka çıkış yeri mi? Ben eve bayıldım. Eve like attım. Bildiğiniz tatil evi yani. Yerine geçelim. Evet, hemen ikinci evimize gidiyoruz arkadaşlar. 90 ay yanlışlıkla like attım. Zaten ne kitliymiş ya. Yanlışlıkla like attım arkadaşlar. Hiç bakma kitli oğlum. İrem diye Türk birisiymiş. Evine girdim Türk birisinin. İrem'miş adı. Loading verdi ve girdik. Aa, evi güzelmiş. Burada bir şeyler koymuş yemek içmek için. Televizyon güzel bir şekilde koymuş. Pet'in oturması için bir yer koymuş. Yok, burası soba mı ya? Ben Pet'in oturması için bir şey sandım burayı. Tüm televizyonlar aynı herhalde. Aynen, bütün hepsi aynı. Sosyal adam dans etsin. Hemen şuraya bakayım. Koridor, koridor sade. Burayı tamam. Mutfak yapmış. Burası oturma alanı. Yemek yeme yani. Çık.
Şuraya bakalım. Yatak odası yapmış burayı. Yatak odasına televizyon koymuş. Buraya oturma yeri yapmış. Buraya banyosunu yapmış. Burası bu arada duvar kağıtları çok güzel. Hemen şuraya tekrardan bakalım. Tekrar diyelim. Buraya bakalım. Petler için bir yer yapmış. Güzel. Buraya bakalım. Burası da herhalde eğlenme alanı gibi bir yer. Burası da çok güzeldi. Çok sevdim evi. Çıkalım evden. Ben bu eve like atacağım. Sevdim çünkü bu evi. Ama az önceki ev mük mük yani arkadaşlar, o dereceydi. Evi çok sevdim. Hayalimdeki evdi ya bildiğiniz. Aa, hemen buraya gelmişken şu eve de gidelim. Yine girdiğimiz 688 like olmuş. Hayır, kapalımış evi. 688, ben olsam açardım. Ben de nasıl kapandığını bilmiyorum. Burası kimin? Bunu girmeyeceğim. 0 like zaten. Gidelim gidelim. Heh. Orada bir tane mavi gözüme çarptı. Ona gideceğim. Hadi. Biraz hızlı koşuyoruz. Koşsun ya. Zıpla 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 ve bırak. Like'ın kaç? 45. Gözüme o çok güzel bir şey çarpmış. Gözüme çarpan şeyleri severim. Bir dakika. Yer değiştirmem lazım. Burada birisi geldi de. Evet, tamam. Şuradan devam edebiliriz. Dağdan sesler çıktı. Aşağıdan. Aa, bu eve bakalım. Bu ev çok çok güzele benziyor. Bu sesler ne? Sesten dolayı özür dilerim. Nereden geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Pırt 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 diye. Böyle bir oturma yeri var. Şuraya bakalım. Burası yatak. Oo, bak bak. Bilgisayar. İlk kez burada bilgisayar görüyorum. Bilgisayar görmem çok çok iyi oldu arkadaşlar. Burası ne? Pet için yatma yeri. Televizyon duvara koymuş. Güzel. Aa, buraya bak gel. Bak çok burası zevkli olmuş. İnsanlar gelince hoş geldin diyorlarmış gibi. Şuraya bakayım ben. Burası niye bu kadar önde? Neyse zaten ona bakmıyorum. Önde olmasına falan bakmıyorum. Sadece evine güzel şeyler koymuşum diye ben zaten bakıyorum. Bu su yeri bura. Aa, buzdolabı nerede lan? Buradan bu arada bu buzdolabı değil, sadece su veriyor buradan bakın. Başka hiçbir şey, bakın basıyorum şu anda, ciddiyim ki. Hiçbir şey vermiyor, su içelim.
Şuraya bakayım. Tuvalet koymuş. Güzel tuvaletmiş. Burası da küvet. Buradan doluyor. Pet için bu ne? Bu ne olduğunu bilmediğim bir şey. El yıkama yeri petin tam olduğu yerde. Güzel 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 güzel. Beğendim. Hem de evin zaten bu kadar küçük olmasına rağmen evi müthiş tasarlamış. Like atalım. Yani hiç dislike alan ev çıkmadı yani. Güzel hepsi tüm evlerde. Son bir eve daha bakalım ve videomuzu bitirelim. Bir tane ev buldum böyle. 246 like almış. Hello Kitty dışı robot gibi. Az önce size göstermek istediğim ev. Hangisi? Hemen girdim. Zaten son evimiz ya. Gösteremediğimi göstermek istedim. Diye girdi. Bu arada arkadaşlar dünkü alfabetik sıraya göre bir gün geçirmem videomda arkadaşlar. İlk başında kardeşime şey yani bağırmıştım. O kamera arkasıyla size yazmıştım oraya. Gördünüz mü bilmiyorum. Yarısını yazdım. Yarısı kamera arkası yazdım oraya. Gördünüz mü bilmiyorum. Bakın ev çok güzel. Bu ev dediğim ev burası. Oo bak. Bak bak bakar mısın daha doğrusu bu eve. Eve bayıldım yalnız bu çıkma yerine. Bayıldım ben eve. Ev müthiş. Şuraya bakayım bir. Güzel. Evin de bayağı çok odası varmış. Bu arada bu paspaslardan giriş yerine de koymuştu. Şuraya bakayım. Su demiş adı da. Hadi bu görmedim bu evin sahibi. Oraya da dolap koymuş banyoya. İlginç dolap olarak düşünmüş. Bir sürü tuvalet koymuş yani. Bir sürü tuvaletin amacı neydi dedim ama ev güzel. Bu da güzel. Ben bu eve like'ımı tabii ki de veririm. Hiç dislike alan ev yok. Yani. Nereden çıkılıyordu? Böyle evlerde de aslında ben çok çok şaşırıyorum. Nereden çıkacağım diye. Heh, şuradan. Aa, şu odada daha var. Bu odaya girmedik dedim. Ben kaldım burada. Girsene. Burası da şarkı söyleme yeri yapmış. Eğlenme yeri yani. Hemen evinden. Aa, durun durun, burası var, burası var.
Şöyle göstermeden gitsem olmaz. Şöyle. Ve burası da sade, çok fazla sade. Ama ben evin diğer yanından yani sadece şeyini beğenmedim ama oradan da olacak yani. Parası yetmemiş olabilir. Her şeyde bir insan parası yetecek diye bir şey yok. Bunları yapması zaten çok iyi bir şey. Bu ev alması arkadaşlar yani. Bu ev alması müthiş. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. O zaman durun, like atmadan videoyu bitirmiyorum. Diğer videomda like atmayı birkaç tanesini unutmuştum. Bu videomuz da bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yarın bir tek renklen bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.